Merhabalar, bugün sizlere JetView'in FG1400 fiyat görünü tanıtmak istiyoruz. Bu cihazımız 2'ye 32 kapasiteye sahip Android 11 işletim sistemi olan bir cihaz. Bu cihazımızın diğer bir özelliği 1'de ve 2'de barkod okuyuculu olması. Cihazımız Wi-Fi'li, USB'li, HDMI'li, SD kart okuyuculu ve Ethernet kart bağlantısı var. Biz şu an Wi-Fi'den kullanıyoruz bu cihazı. Yaklaştırmanız yeterli. Yaklaştığınızda ürünün ismi ve fiyatı geliyor. Yazılımlarınızı yükleyebilirsiniz veya ücretsiz olarak bizim verdiğimiz yazılımı da kullanabilirsiniz. Burada üzerindeki SD yuvasından veri alarak da çalıştırabilirsiniz, USB'den de çalıştırabilirsiniz veya sizin programınızın veri tabanına bağlayarak da çalıştırabiliriz. Cihazımız duvar askı aparatıyla geliyor. Ancak ayak opsiyonel. İstediğiniz ayağı bizden seçerek alabilirsiniz. Şu an var olan ayak taşınabilir bir ayak. İstediğiniz yere taşıyabilirsiniz veya duvara montaj yapabilirsiniz. Detaylarla ilgili bizimle iletişime geçebilirsiniz.